İnşaat alanından hepinize merhabalar arkadaşlar. Sta4cad'in ilk videosuyla karşınızdayız. Daha önceden de belirttiğim gibi SAP2000 eğitimlerimiz de başlayacak. Bu şekilde 3 modül bir arada eğitimlerimize devam edeceğiz. AutoCAD, Sta4cad ve SAP2000 şeklinde. Bu videomuz Sta4cad'i nereden indirdiğimizi ve genel olarak Sta4cad arayüzünü inceleyeceğiz. Dilerseniz nereden indirdiğimize bir bakalım. İnternete direktmen Sta4cad yazdığınız zaman ana sayfasında böyle genel olarak satın alma işlemleriniz ya da demo sürümleri indirme durumunuz varsa buradan yapabilirsiniz. Burada ya önceki sürümler ya da son çıkan sürümler zaten ön planda olacaktır satın alma durumu için. Dolayısıyla siz Sta4cad'in en son sürümünü indirmek istiyorsunuz diyelim. Bunu direktmen sizi o sayfaya yönlendirecektir. Bu şekilde bir sayfa karşınıza çıkacak ve burada son sürümünü indirebilirsiniz. Ya da önceki sürüm varsa elinizde son sürümünün dosyasını da alıp okutabilirsiniz kendi içerisine. Sta4cad'i kendi sayfasından rahatça indirebilirsiniz. Demo sürümünü tabii ki de. Yani 500 kolon ve 500 kirişle sınırlı. Bu şekilde. Şimdi dilerseniz Sta4cad'in arayüzüne bir bakalım. Neler var? Bizi neler bekliyor? Şimdi Sta4cad'i ilk açtığınızda şu anda ekranda görmüş olduğunuz arayüzde karşılaşacaksınız. Modelleme yaparken genel olarak ekranın sol üst köşesinde bulunan, yani burada Sta4cad yapı bilgi girişi butonu ile açılan menü kullanılıyor. Ve burada yapılan projeden sonra bununla birlikte yapı modelleme ve analiz sonunda şu anda ekranda bulunan aplikasyon ve detay çizim bölümleri kullanılıyor. Yani kalıp aplikasyon, kolon aplikasyon. Tabi projemizi çizdikten sonra bunların detaylı bir şekilde incelemesini bunlar üzerinde, bu barlar üzerinde yapabiliyoruz. Şu an bendeki de demo versiyon. Dolayısıyla şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Örneğin ödeviniz var. Sizin 500 kolon ve 500 kirişinizi eğer geçiyorsa Sta4cad'in kendi ana sayfasından mail atarak size yardımcı olmalarını isteyebilirsiniz. Hani belirli bir süre için size açabiliyorlar. Tabii kilit istediği için normal olarak ödevlerinizi yapamayabilirsiniz. Ayrıca istinat duvarları, iskele hesabı modülleri de Sta4cad'in önemli özelliklerinden. Bunların tamamı arkadaşlar Sta4cad ana menü başlığı altında. Diğer başlıklar ise yardımcı programlar. Yardımcı programlarda Sta4cad proje başlangıç opsiyonları ve çeşitleri, statik analiz programları çeşitleri. Bunların asistan, işte kontrol paneli, bilgisayarım, hesap makinesi tarzında ve geriye kalan işe yarar önemli bilgiler. Versiyon düzenleme. Eğer yeni bir versiyonu çıktıysa Sta4cad'in işte kendi sitesine girip yeni versiyonun dosyasını indirip burada direktmen güncelleyebilirsiniz.
Handbook eğitime baktığınızda çeşitli dokümanlar var kendi kütüphanesinde. Referans dokümanlarınız var. Yine burada Sta4CAD'in handbook'unda işte siz burada mesela örnek veriyorum bina deprem yönetmeliği kısmına gelip dokunduğunuzda sizi direktmen internete bağlayacaktır ve orada gösterecektir güçlendirme, sık sorulan sorular, çeşitli sıkıntılar olan, hani herhangi bir sıkıntı falan varsa nasıl çözüme kavuşturulur tarzında. Sta4cad menüsü, işte yapı modelleme tarzında. Bunları tıkladığınızda sizi yönlendirecektir arkadaşlar. Ayarlar teknik destek kısmında gerçi Sta4CAD'in ana menüsünden de bunun detaylı olarak göreceğiz. Eğer varsa server ve ya da proxy, bunları tabi eğer alırsanız bunu kullanabilirsiniz. Tabi şu an demo versiyon olduğu için biz herhangi bir proxy'ye sahip değiliz. Şimdi Sta4CAD'in genel menüsüne, yapı bilgi girişine basıp girdiğimizde, yani ana projemizi yaptığımız, işte bütün çalışmalarımızı yaptığımız sayfaya girdiğimizde mavi ve açık mavi şeklinde bir sayfayla karşı karşıyayız. Dikkat ettiyseniz demo versiyonu 5 kat, 500 kiriş ve 500 kolon ile sınırlıdır yazısını göreceksiniz. Burada da size videonun başında belirttiğim gibi eğer isterseniz mesaj atıp onlardan yardım isteyebilirsiniz. Ödeviniz ya da herhangi bir çalışmanız varsa gerçekten hani alma durumunuz ya da böyle o tür bir durumda sıkıntıdaysanız isteyebilirsiniz ve size yardımcı olacaklardır. Şimdi bizim bu mavi alanda çalışmalarımız işte akslar, kolon, kiriş, döşeme, panellerimiz, duvarlarımız, yapımızı burada iki boyuttayken hani çizimimizin tamamını burada yaptıktan sonra 3D View kısmında bize 3 boyutlu halini gösterecektir. İsterseniz tam olarak, isterseniz kat şeklinde bunların detaylarına ineceğiz. Şu an bu 3 parçayı göreceğiz. İlk başta bu mavi kısım, 3 boyutlu kısım ve genel opsiyonlarımız. Dikkat ettiyseniz şu an zaten genel opsiyonlardayız. Genel opsiyonlarda kat düzenleme, performans, sonlu eleman, mantar ve izolatör gibi opsiyonlarımız da söz konusu. Bunların teker teker kendi alt başlıklarında çeşitli menüleri var. Bunların tamamını göreceğiz arkadaşlar. Şimdi genel ile başladığımızda genel sekmesini inceleyeceğiz. Ve Sta4cad yazısının bulunduğu kısımdaki bu butonlara biraz hani bakalım. Genel olarak bütün programlarda da bunlar var. Mesela burada hemen yeni proje var. Bu yeni proje bizim bu projemizi kapatıp farklı bir proje açmamıza yarıyor. Yanında da hemen Sta4cad okuma var. Ve bu Sta4cad okuma durumumuz ise şu şekilde. Şimdi tıkladığınız zaman size kendi kütüphanesindeki projeleri gösterecektir. Ya da önceden sizin yaptığınız projelerinizi okutacaktır. Yani gösterecektir sizlere. Örnek veriyorum, bir tane böyle okul projesini açalım, görelim.
Bakın, dikkat ettiyseniz 3D View'de gösterdi bize. Normal iki boyutlu da gösterdi bize. Ve aksların açılıp açılmama durumu var. Bunu göstermemiş. Şu şekilde de aksları gösterdi. Yani aksların açık olduğunu düşünerekten bunu size söylüyorum. Şimdi burada biz kendi işte tıkladıktan sonra kütüphanesinde açtı. Açtıktan sonra kayıtlı projeleri inceleyeceğiz. Buradaki herhangi bir projeye tıkladığımızda 3D olarak görebilirsiniz. Mesela şurada bakın, tamamını görelim. 3D olarak şu şekilde görebiliriz. Projemizi bu şekilde görebiliriz. Diğer bir butonumuz da Save butonu. Yaptığımız projeyi kaydetme butonumuz. İşte burada herhangi bir projeyi Türkçe karakter şeklinde girmeyeceğiz. Normal bir şekilde kaydedeceğiz. Aksi takdirde hata alabiliriz veya problem yaşayabiliriz. Kayıt butonunun hemen sağında arkadaşlar analiz, data kontrol şeklinde yaptığımız işin tamamını analiz edebiliyoruz. Analiz butonuna gelmeden tabi. Bunun nerede hata yaptığımızı, herhangi yapı elemanlarının tamamının kontrolünü burada sağlayabiliyoruz. Örnek veriyorum, burada işte K6029 kirişi yüksekliği plak yüksekliğinden 3 katından az diye devam eden kısma gelip tıkladığınız zaman size yeşil ile yanlış olduğu, işte düzeltmeniz gereken yeri gösterecektir arkadaşlar. Bu şekilde gelip üzerine tıkladığınızda size direktmen şu şekilde kiriş bilgisini, o hatalı olan kısımda ya da herhangi bir eksikliği olan kısmın bilgilerini size bu şekilde dökecektir. Burada işte modelleme sırasında yönetmeliğe aykırı olarak yapmış olduğunuz işlemler yazar ve söz konusu hatanın üzerine çift tıkladığınızda ekranda dediğim gibi şöyle kiriş bilgisi çıkacaktır. Bu eleman daha demin tıkladığımızda yeşil şekilde yanacaktır. Ayrıca hatanın ne olduğunu data kontrol penceresinde de bu şekilde tamamı yazacak. Hemen sağ tarafında arkadaşlar, şunları kapattıktan sonra normal data kontrolümüzden sonra hemen yanında yapı analizi var. Siz yapı analizini tıkladığınız anda burada size yapı analizi yaptığınız tamamını analizini gerçekleştirecektir. Yapı elemanlarının kontrolünü tamamıyla hatalarının tamamı yok olduktan sonra analizimize geçiyoruz. Herhangi bir sıkıntı olmasını istemiyoruz çünkü. Şimdi burada hemen analiz kısmından sonra undo var. Burada da işte herhangi bir işlem yaptıysak yine aynı şekilde geri alabiliyoruz. Ve en son kısmı bu menümüzde giriş opsiyonları, genel opsiyonlar. Bu genel opsiyonlarda da biz bir sonraki dersimizde daha detaylı işleyeceğiz. Platter setup, betonarme opsiyonları, işte çeşitli kullanmamız gereken ve çok da fazla uğraşmayacağımız bir defalığına mahsus bilgiler var. Bu bilgiler güncellendikten sonra hani değiştirilmesi gereken bilgiler ya da işte çıktı alıyorsanız falan hani bu şekilde değiştireceğiniz durumlar varsa burada Genel opsiyonları kullanıyoruz. Genel olarak şu an hani giriş bakımından bu menümüz bu şekilde. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.